Hadi gidelim.
Ne yapıyoruz yine? Geldik biz buraya arkadaşlar.
Durma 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 durma.
Evet.
Aha. Yakalandı. Aa.
Selamun aleyküm. Tamam, iki flash.
Tamam, karma flash.
Karma flash'ın yoksa kardeşim o hareketi yaparsan
Güzel.
Bu bir.
Elijah'dan flash gelir bu arada, haberin olsun.
Güzeldi.
Gayet güzel.
Güzeldi güzeldi abi.
Elinize, ayağınıza, yüreğinize, her tarafınıza sağlık.
Flash'ın yoksa
Her
Tamam Adro.
Elijah'dan flash gelir.
tarafınızdan öpüyorum. Ah!
Şu an Allah ne oluyor lan?
Ah!
Flash yok.
Heh.
Base attırmadı bana. Ben yürüyorum o zaman buradan ya.
Hayır hayır Adro. Dön dön.
Yo aha benim ev var, benim ev var.
Adro! Adro!
Bekliyor mu?
Sakin.
Adro! Girdin girdin.
Ah.
Hay alanı.
Bu ne lan?
<laughs> Tamam kaç.
Tamam.
Ghost yok, Varus'un Ghost yok.
Adam bütün hayatını doşladı bizim çocukların.
Neyse Ghost yok. Ama Ghost
E5.
Tamam artık.
Ya asiktir ya ben
bastı lavuk kanka, ne yapayım ya?
Tekrar base koyman lazım. Koyamayacağım.
Evet.
Ben E'yi tuttursam Adro senin şey geliyor değil mi?
Tamam şöyle.
Koyarım da.
Pasif birikiyor. Adro.
Adro gelsene yardım.
Evet, yük birikiyor. Geliyorum.
Değil mi?
Karma'nın flash'ını sayabilecek var mı ya? Efe var mı profesörün?
Ben sayıyorum abi.
Yok kanka, benim de profesör kapanmış ya. Niye öyle oldu?
Neden kapanmış ben de anlamadım ya.
Over off falan kapatıyor kendini herhalde. Açmamız lazım.
İlhamı da yok Karma'nın. Tamam.
Güncelleme falan gelmişti, ne bileyim ben. Bu aşk değil de ne be.
Hele ikisinde de flash yok.
Çil çil takılacağız arkadaşlar burada yine.
Yazdım ben.
Adro lane'i itmeme şansınız varsa hemen ben gelirim ha bu arada.
Geldik.
Abi onların push'unu bilmiyorum.
Ya şöyle zaten push onlarda abi. Onlar push.
Tamam ben kuş alayım geleyim abi 3 level'da. Hasarım çok iyi çünkü şu anda benim. Kaç AP almışım? 15 AP almışım oğlum ekstradan.
Aha, adam Q ulti bastı Adro. <laughs> Bak, ultisi açık şu an, dikkat et. Heh, bitti.
Düz attı.
Adro ama. İki level olmadı.
Yollayın, sakin olun. 2'ye ne kadar var
Biz olalım. Biz
Tamam abi seni
Eray?
olalım.
bekliyoruz. Abi ikiye var.
Geldim abi.
Kapanmıyor.
Birini keseceğiz artık.
Karmadayım.
Ha, iki oldum. Güzel. Ne olur ne olmaz. Aha Q'yu bastım ona. Çok iyi be.
Çok iyiyiz abi.
Çok iyi çok iyi. Elinize sağlık.
Flash'e hiç gerek yokmuş benim.
Çok iyi. Hemen ben bir reset alıyorum.
Evet. Gerek yoktu
Mid'den bir şey
Viego
da olsun.
çıkmadı.
red'ini aldı, mid'e yürüdü. Bak şurada gördün.
Efe sana geliyor ya da benim red'e şeye
Topa mı yürüdü?
Bot Blue'yu alabilir ya.
gidiyor. Benim Blue da gidiyor olabilir.
Sen kendi adam Blue'sunu alabilirdin aslında da.
Tamam dönelim.
Dedim kill bende kalsın. Flash atayım da hiç gerek yokmuş ya ona. Zaten Eren CC dönmüş. Nedense Varus'un flash'ı varmış gibi geliyor. Ghost basıp kaçtı ya. Hani attığını unuttum adamın yani.
Yani
Hadi be.
Dönebilirsek dönelim.
tamam geldim.
Burada.
Gördüm geldim.
Tamam. Güzel hasar vurduk.
950 olur ya. Birazcık beklerim ama Doruk Sadağı'nı alırım.
Ha, çok iyi, flash yok.
Flash yok kanka bunun.
Oynarız Efe.
Yo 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 yo. Al şunu çık. Al şunu çık. Al şunu çık. Tipime bak benim.
Bu geri gelecek herhalde diyeceğim.
Kanka ya çok şey kaçtı. Buraya bak.
Yo, okey.
O gelemez gelemez. Buraya bakmamız lazım. Dive atmamız lazım.
Tamam. 4 olayım, hemen geliyorum.
Eray şey modun var ya senin, asla geri yürümeme, onu açsana bu oyun. Hiç geri yürüme kanka.
Tamam, agresif oynarım.
Asla geriye klik atmak yok.
Ben yoldayım Efe.
Flash yok kankacığım. Direkt dive'ı koyar mısın buna rica etsem?
Tamam, yoldayım.
Evet.
Kanka koyalım ama ölürsem çok kötü olur benim için. Yani wave de küçük.
Hayır, direkt sen tek başına dive atıyorsun. Ben sadece Q atıyorum. Flash'ı da yok ya.
Kanka farm itmen lazım ama benim dive atabilmem için ya.
İtiyorum kanka. İtiyorum. Bekle sadece. Bekle sadece.
Bu muydu karma ya?
Bak burada bu çocuk free kill.
Hiç free gibi durmuyor gözüme de.
Sakin.
Ben öleceğim yani.
Sakin, sakin, sakin. Sakin, sakin.
Q geliyor.
Silas yürüyor hafiften. Silas
Güzel.
Adro buraya bak.
yürüyor hala.
Anladın?
Silas yok.
Kanka Sylas diyor bak.
Güzel. Çok temiz oynadık bu arada.
Tamam, Sylas geliyor.
Adam
Sylas geliyor.
Tam döndü döndü döndü.
şeyi attı ya, W
Taptaymış.
Benim de
bastı ya, girmedim içeri.
Döndü döndü.
evet.
Tamam. Tamam. Jungle'ları kim?
İzledim bu arada. Eline sağlık, süperdi.
Viego. Bire baitliyor bu. Çok belli. Adro da it lane'i. Dalmayacağım. It lane'i güzel. Tamam, belli.
Tutabiliriz bunu.
Ay, bana gank lazım ya. Wave walk gibi.
Geleceğim.
Daldım. CC ben yedim. Tamam, kim de dönüyor, kestik bunu da.
Basit. Base atalım.
Tamam, maç da bitti arkadaşlar.
Dur dur,
<laughs> Bitti
Kerem
sakin daha.
gibi.
Daha sakin.
geldim, arkandayım bu arada. Tutturabilirsin kendini.
Bait atabilirim de.
Paşa da <laughs> tezahürat atıyor.
Paşa da bitti diyor galiba.
Tribe girdi o da.
Helal lan diyor.
Tam
Yani rakip bot lane Grandmaster seviyesinde bir adamdı galiba. Ya bot lane ya destek bilmiyorum. Böyle oynamamaları lazım. Heyecan mı yaptılar acaba? Çok garip tıklıyorlar yani. Dalmamaları gerekiyor. Tek tek dalıyorlar. Bak biz karmayı kestik. Daha Viego yeni geliyordu buradan. Hani bir iletişimsizlik var. Clash bir takım oyunu. 5 kişi konuşarak anlaşarak oynamak lazım ama şu anlık rakip bot lane'de ve rakip jungle artı bot lane'de bunu göremedim. Bakalım.
Fena cezalandırdık ya.
content yapıyor.
Oo.
Evet, çok farm var. Şu an yapmıyorum.
Ama bana sen az önce ne dedin?
Tamam şu an değil. Bekle. Bir daha yapacağız.
Yo, şu an değil değil. Ben anlamam. O modu açtım.
Ben yoldayım. Bota doğru.
Kapanma tuşu yok onun. Açılıyor sadece.
Tamam.
Tamam.
Geri abi.
<laughs> Şu an var, kapattım.
Bir tık bir tık. Kaç saniye Eray'a skill'in?
Abi E atmayayım. Aha, flash'ı gitti.
Viego midde. Viego midde.
Ulan ne dönmedi be.
Ah be. Evet, E gelmedi. Bekledim bekledim.
Kerem.
Hiçbir şeyleri yok. Silas'ın ultisi yok. Flash'ı yok. Viego'nun da yok.
Eray sen yürü. Sen git mi diyor Eray.
Bir dakika bekle.
Mide koş.
Şunu.
Hadi be. Ya.
Topa çık istersen de.
Tamam direkt bedava. Direkt bedava.
Aynen Drake alın, Drake alın.
Adro.
Ya beni boş ver.
Tamam geliyorum ben.
Ben Viego üzerime çekeceğim.
Sen Kerem sadece ölmemeye çalış ya. Safe kal, hiç sıkıntı yok.
Canberk çok teşekkür ederim. Hoş geldin.
Yardım edelim. Bir reset 750 tahsildar alırız ya bu oyun. Ne diyorsunuz? Ama yok, almayalım ya. Troll olur tahsildar. Hiç gerek yok. Bu ikisi tek yiyecek. Bunların asla tek yemeyeceğini... Yani tek yemez bunlar. Üçü de tek yemez. Tahsildara hiç gitmeyelim biz. Hayalet yaparız. Q biraz geç gelişiyor hayalet yaptığımız zamanlarda ama olsun. Tutsun, hiçbir şey olmaz. Base atabilirsin.
Ben geldim ben.
Eko benim lan.
Ha. Map'e bakmıyordum. Sorry.
Ere atıyorum, bozmaya gelecek de alacaksın, okey.
Bir dakika beni bekleyin, beni bekleyin. O bait için beni bekleyin.
Dur şöyle buraya pushlayıp dönmüş gibi yapacağım.
Tarayarak geliyor. Orada ward var ara. Yokmuş.
Aman.
Oha!
Hadi be.
Yanlış yere attım abi. <laughs> Az.
Tut Eray.
Bu da bait.
Çok iyi.
Helal. Helal.
Biraz bir şey yok.
Şunu oynayabilir misin Raşit ya?
Adro dive'a geliyorum. Bir dakika farmı kessenize. Bir iki tane farm kessene. Bir iki tane farm kessene.
Silas geliyor. 5 saniye
6 olacağım.
Tamam çıkalım.
orada, haberiniz olsun.
Çıkalım. Çıktık. Sylas.
Tamam döndü.
6.
Sylas döndü. Raşit.
Adro bir iki farm kes, ben 6 olayım gidiyorum. Tam dönüyorum ben, dönüyorum. Alamet oynayacağım.
Aynen. Aynen.
İyisiniz değil mi Adro, burada ölmezsiniz.
İyiyiz iyiyiz.
Ya da dive atayım mı? Adro konuş hemen seri.
Biz iyiyiz abi, base atalım.
Tam dönüyorum.
Al alameti
Viego da burada.
Viego geldi.
gel buraya açalım.
Adro çık. Adro çık. Çık çık çık.
Helal lan sana. Çok güzel sen be.
Helal.
Oy!
Güzel güzel, gayet iyi.
Öldü o, trolledi.
Ağlattılar.
Keşke Adro'da kalsaydı ya. Okey güzel güzel, gayet iyi gayet iyi.
Vallahi.
Bu arada çok şey aldık orada ya.
Flash'ı yok var şeyin Viego'nun. Varus hayalet mi atmış? Onu görmedim.
Attı. Ghost açtı varız.
Kanka ben bunu gelemeyecek hale getireceğim Raşit şimdi şeye, alamete.
Tamam aynı şey.
Biz bunu güzelce alalım temiz temiz, tamam mı kanka?
Hı.
Bak bu çocuk patates en fazla.
Abi niye kamera açmıyorsun? Arkadaşlar bir kere bir açamadım ayardan. Baktım çok rahat. Ben rahatı çok severim. O yüzden böyle devam ediyorum yani. Açık açık diyeyim. Çok rahatmış kamerasız yayın yapmak. Çok chill. Yani gizlim saklım yok. Yalan da söylemiyorum. Dümdüz rahat olduğu için kamerasız yayın yapıyorum yani.
Tamam açmıyorum. Sen git. Sen git kanka. Mide bir bak. Yardımcı ol. Ondan sonra git şey yapalım.
Kerem'e orada sıkıntı çıkarabilirler. Kerem geri oynasana bir.
Ya Leone
Şeyi bitirmeye çalışıyorum.
Geldim.
Eray erken attın ya.
Kapatıyorum kapatıyorum.
Karma yola çıktı galiba. Evet.
Ah be. Tamam. Q'mu yedi. Çok iyi be.
Karma burada.
Var mı CC'nin Eray?
Tamam, elinize sağlık.
Eray CC'nin var mı?
Var var
Oynarız bu
E var
var.
arada.
benim.
Açtım ama ya.
Bir hit daha tankladım. Tamam. Dikkat.
Tamam güzel güzel, gayet iyi gayet iyi gayet iyi.
Allah Kerem şansı vuruyor kule sana.
Buralar warded bu arada. Varus'un ultisi yok.
Kerem pushlamana yardım edeyim mi?
Gel gel bu wave'i de al. Ya al wave'i al. Kasıl. Kaynak akıt.
Tamam güzel oldu ya.
Tamam hemen döneceğim şurada seriden abi.
Ay arkadaş yetmedi.
Canın kaç? Base gel gel topa gel, topa gel, dive atacağız.
Adrocuğum.
Kaç gold'um var?
Ben base atmıyorum.
Kanka bekle, Varus'un ultisi yok.
Bekliyorum seni. Tamam mı?
Flash bilmiyorum. Karma'nın da bir şeyi yok.
Flash'ı yok kanka.
Dikkat.
Kanka seni <laughs> pet çağırmış gibi çağırıyorum fark ettim ama anladın değil mi bak muhabbeti?
Kanka her yere yetişmeye çalışıyorum.
10 saniye.
Sıkıntı şu.
Gel gel.
Farm da almam gerekiyor ya. O birazcık darlıyor.
Flash 11.30 Adro. Tam bir dakikası var Varus'un.
Tamam ben oğlum. 5 saniye ultim. Geldim şu an. Her yerden katılırım sana.
Tamam. Tamam.
Tanklıyorum.
Flash'e atacağım.
Aldım al. Aa, flash'ı gitti kanka. Okey aldık abi kuleyi ama.
Silas'ı
Ama Varus'u görmem lazım.
Tamam
görmüyorum.
Aha burada.
flash yok bu arada.
Vur vur.
Silas SS. Silas SS haberiniz olsun.
Efe aç kaçalım.
Tamam.
Aç kaçalım kanka.
Ben açtım onu çoktan. <laughs>
Adro stun attım.
Şerefsiz seni.
Onu da Q attım.
Silas gelecek bir yere.
Çok iyiyiz be Adro.
Güzel süper.
Helal Adro.
Bravo.
Süpersiniz beyler. Süpersiniz.
Tam Silas midde, Silas midde rahat rahat rahat.
Çok iyiydik be.
Tertemiz. Tek tek yani.
Tamam.
Bir şey arkadan ve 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 yapıyor arkadaşlar.
Paşa gazlıyor bize.
Köpek ya. Eray'ın köpeği. Eray şey yok mu?
Evet şu an misafirler var.
Crispy açamaz mısın?
Zaten şu an mikrofonu kapatıyorum abi. Kapatıyorum arada sıkıntı yok.
Abi paşaya
Tam
Ve ve ve
mikrofon
konuşurken
ve ve hiç durmuyor
işlemez.
havlıydı ya.
amına koyayım. <laughs> Ve ve ve.
Bağırıyor arkadan ve.
Ve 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 ve.
Vur Adro, vur oğlum Adro.
<laughs>
Şeyden dolayı abi şimdi misafirler gidiyor da ilgi istiyor. İlgi gidince avlıyor baya.
Silas low HP. Mid'e gank gelirse.
Tamam oyuna
Güzel de. Şöyle yapacağım arkadaşlar. Q gelişsin. Uzun kılıç Dominik ve Navar'da iş yapacak zaten. Q'm gelişsin şu anda. Daha sağlıklı olur. <laughs> Pik bir paşa ne oğlum? <laughs> Ulan nerede ya?
Abi hiçbir şey olmaz.
Bu Silas bende. Bota yürüyorlar, bota yürüyorlar, bota yürüyorlar. Eray.
Tamam geldim.
Tamam okey ben sıkıntı yok da çok canım gitti. Aslında sıkıntı varmış.
Tekrar bana mı dönüyorlar lan?
Ejder'e girecek misiniz? Ona göre TP atacağım aşağıya.
Eray'ın ultisi var. Eray yürüsene bir baitlemek için.
Benim ultim var.
Adro da geldi.
Tamam.
Eray tut onu, tut Eray tut.
Silas mid'de.
Tamam oğlum aşağıda bana gerek yok ya bizim abi.
Bunu gibi mi abi?
Çok güzel abi, çok güzel. Hemen Drake oynadık beyler. Hemen Drake oynadık.
Tam Viego low HP. B atacak, B atacak.
Sağda solda yemiş var mı?
Drake oyna, Drake oyna.
Yokmuş. Şöyle lazım.
Bunları zonlayacağım ben. Ultim 8, ultim 7. Zonlayacağım, gelemeyecek. Tam saldılar.
Gelsinler ya.
Gelseler güzel olurdu da.
Gelemezler ya.
Ben sana geliyorum Kerem.
Ben çıktım bota gidiyorum.
Trolleyeyim mi? Sıkıldınız mı? Dur bir dive yapayım o zaman Eray'ı baitleyip.
Gir hemen.
Eray gel dive.
Bekle, gösterme gösterme.
Tamam sıkıntı yok. Görmediler bu arada. Şuradan böyle görmediler.
Sakin.
Görmediler ya.
Bekle 5, 4, 3, 2, 1.
<laughs> Karma
Güzel.
Helal.
CC şeyine.
Güzel, gayet iyi, gayet iyi, gayet iyi. Eray gel, ward yok.
Kill bende haberleri yok. Çaktırmayın bu arada. Benim için çalışıyorlar orada.
Çocuk da orada ekmek bansın abi.
Geldim.
Ondan dolayı değil ya. Manam şeyim yok.
Eray gireceğim adama ben bu arada.
Basic. Gir. <laughs> Gront.
İlk kuleyi de alıyoruz. Hiç çaktırmadan 600 altın arkadaşlar.
Manam. Aha ultis.
Aa!
Buna da buna da.
Aa, gelemedim.
Son anda basamadım ya. Keseyim de basayım dedim ama okey, her türlü worth ya.
Nice.
Tamam okey ya, open oldu şu anda oyun. Geçmiş olsun. Şöyle bakalım.
Aynen öyle.
Nashor lazım mı? Lazım. Lazım. Lazım.
Gel gel.
Ha, Nashor lazım. Okey, open ya oyun.
O skor katkıma bak. Oh my god.
Bir şey değil mi? Bunlar 15'te FF atabilirler. Şakasız diyorum bu arada.
Atabilirler ya.
Evet, bunlar bilirler zaten, zorlamazlar.
Ben dedim ama bak. Sal Eko'yu ama finale saklayacaktık Eray, senin dediğin gibi. O Hero'nun gank potansiyeli çok iyi.
Abi ben dedim.
Bak botta mesela flashları yoktu ya. Direkt geldiğinde yok ediyor char, farkında mısın? Yapışıyor yani. Öldürmeye yapışıyor.
Şimdi şöyle bir şey de var. Adro şimdi mesela Kai'sa oynadı ya. Şimdi mesela Adro'nun bakacaklar Kai'Sa'sı da çok iyiymiş. Allah Allah. Şimdi Kai'Sa'yı banlayacaklar. Xayah açık kalacak. Ya da ikisini banlarlarsa daha güzel pickler de var.
Bence ikisini birlikte banlayacaklar gibi gözüküyor bana.
O zaman bizim işimize yarar.
Yani normalde biliyorsunuz açıldığı anda böyle yaparız da işte Viego çekmeye çalışıyorum.
Adro
Gelmiyor abi Viego bana.
Oo.
yok değil mi? Aa, o geliyormuş. Ah be. Tutsa çok.
Sylas biraz güçlü ya. Yemiş memiş can bir şey
Değil bu
Sylas biraz güçlü.
dolduran yok mu?
arada ya. Güçlü gibi gözüküyor da.
Kanka içeri alırsam nereye kaçacağını şaşırır bu arada.
O, aslında onun base hasarı biliyor musun?
Geliyorum arkadaşlar. Ufak ufak.
Zega ben olsana canaz ya. Bait olabilirsin.
Bir şey diyeyim mi? Ben Vadiyaran geliyorum.
Gördün mü? Gördün mü?
Çok kastım.
Adro gördün mü?
Gördüm onu.
Gördüm onu. Ha ne yapıyor bu?
Farkında değil bazı şeylerin. Bazı şeylerin farkında değil.
Bazı şeylerin farkında değil.
<laughs> Benim ne kadar vurduğumun mesela farkında değil.
Ah be.
Ulti atabilir. Dikkat.
Ultisiz geliyorum bu arada arkadaşlar. Baitleme şansınız varsa geriye doğru. Bizde hiç geri yok. Tamam.
Çok iyi. Kerem ölme.
Ah be. Bir Varus'un bir canı kaldı. Varus 1 HP W. Oy!
Oy. Vay arkadaş.
Ağzımdan lafı aldı.
Aldınız onu.
Nereye gidiyorsun kardeşim? Nereye gidiyorsun? Gel
Çok iyi be.
Çok güzel.
bakayım buraya.
Alamete gidiyorum beyler.
Adro.
Tamam.
Ben base'e kaçıyorum.
Adro refakatçi olarak yanında duruyorum.
Abi çıkalım. Shutdown veriyorum.
Görüşürüz. Aa ulti geldi oraya.
Or.
Ben kaçıyorum. GG.
GG.
Aa sur verdiler.
Ya babacım bu ne ya? Bir Mece ile oynayalım böyle bir ya.
Vay be sur verdi.
Bir Mece ile bir oynayalım ya.
Hepinizin eline sağlık.